Enstitü Sosyal Podcast'tesiniz. Enstitü Sosyal, kamu yararına araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürüten bir düşünce kuruluşudur. Araştırma yöntem ve ilkeleriyle Enstitü Sosyal, düşünceye ilham olmayı ve değişime yön vermeyi hedefler. İnsandan topluma, öznelden nesnele, yerelden evrensele, gelenekten geleceğe, sözden yazıya, bilgiden uygulamaya. Enstitü Sosyal Podcast'te hoş geldiniz.
Bugünkü bölümümüzde eğitim teorilerini konuştuğumuz serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Vygotsky kimdir ve eğitimde etkileri nelerdir? Bu konuyu Enstitü Sosyal Uzman Araştırmacısı Turgay Öntaş hocamla birlikte ele alıyor olacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Fatma Betül Hocam.
Hocam biz bu seriye aslında Piaget ile başlamıştık ve bu da bu serinin ikinci podcast'i. Bizim temel niyetimiz bu eğitimde var olan kuramları ve kuramcıları, teorileri aslında daha yakından tanıyabilmekti. Buradan yola çıkarak hocam, Vygotsky kimdir ve bizim için neden önemlidir? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Tabii öncelikle bu podcast serilerin amacıyla bir bağlantı kurmak isterim. Normalde Piaget ile başlangıç yapıp Vygotsky ile devam etmenin Türkiye'deki tezahürü bilimsel tasnifçilik bağlamında bu figürlerin çeşitli tasniflere konu olarak bazen çarpıştırılması gündeme geliyor. Bu bağlamda ikisinin peş peşe alınması oldukça önemli. Vygotsky 1896 yılında doğup 1934 yılında erken vefat eden bir bilim insanı ve sosyal bilimlerin pek çok alanıyla ilişkili bir bilim insanı. Bir Rus, aynı zamanda bir Marksist dünya görüşü bağlamında. Kendisi Rusya'da eğitim alıyor, işte Rusya'da çalışmalarını veriyor ama dünyada tanınması daha çok İngilizceye tercüme edilmesinden sonra gerçekleşiyor. Eserlerinin önemli bir kısmı da zaten kendisi vefat ettikten sonra meslektaşları tarafından derlenen çalışmalarından oluşuyor. Tabii bugün Vygotsky'ye bizim ilgilenmemizin amacı özellikle Vygotsky'nin dünyada Sovyet eğitim sisteminin gelişimiyle birlikte orada çıkan sosyal ve pedagojik ilişkiler, totaliter komünist rejimin yansımaları ve bir dönem kendisine uygulanan sınırlayıcı tutumlar aslında kendisini çekici hale getiriyor. Ama sosyal bilimlerin pek çok alanında kendisini geliştirmiş önemli bir teorisyen olarak kendisini değerlendirebiliriz.
Aslında Vygotsky kimdir'den başladık hocam. Siz de biraz arka planı hem de doğduğu, büyüdüğü ve içinde bulunduğu atmosferi bizim için özetlediniz. Çoğu teorisyenin bulunduğu ortam aslında kendi teorilerini çok derinden etkiliyor. Buradan yola çıkacak olursak ikinci sorum şu olur. Vygotsky bize eğitimle ilgili neler söylüyor hocam? Yani onun temel eğitim görüşleri dediğimizde nelerden bahsedebilirsiniz?
Aslında sizin az önceki tespitinizde Vygotsky'nin kendi kuramsal temelini ilişkilendirmek gerekebilir ki Vygotsky de sosyokültürel tarihi perspektifi oldukça önemseyen bir insan. Bizim girişimizde bu bağlamda kendi ekosistemi bağlamında anlamlandırabilmemiz açısından onun sosyal gerçekliğini dile getirmiş olduk. Çünkü insanların düşünce dünyalarını etkileyen pek çok değişken bulunmakta. Bulundukları dönemin konjonktürel gelişmeleri, bilimsel gelişmeleri, sosyal ağlarında ve mesleki ağlarında bulunan kişilerin özellikleri, dilleri, siyasi arka planları, bunların hepsi bilimsel düşünce üretimine yansıyan gelişmeler. Bilimde de temelde dominant olan unsurlar olabiliyor ve arka planları anlamak için de kişilerin sosyo, tarihsel, kültürel arka planını bilmek gerekiyor ki Vygotsky için bu oldukça önemli. Çünkü 20. yüzyılın başında vefat etmiş bir insan ve biz bugün 21. yüzyılın ilk çeyreğini tamamladık. Nereden baksanız aradan 100 yıllık bir süreç yaşanıyor ve eğitimin de dönüşümüyle birlikte bazen bize güncel olan, moda olan akımların aslında tarihsel arka planı, geçmişi çok daha eskiye dayanıyor. Aslında 100 yıl çok eski bir zaman değil ama eğitim kuramları açısından ve modern kuramlar açısından genç olabilir.
Evet.
Özellikle Vygotsky'nin eğitimle ilgili düşüncelerini derleyip toparlarsak yani 5 tane temel ilkeyle cevap verebiliriz. Eğitim her şeyden önce insanın kişiliğini geliştirmeyi hedefliyor. Burada bilgiyi inşa etme süreçleri ön plana çıkıyor. Çünkü inşa da sosyokültürel, tarihsel arka planla çok ilişkili ve ezberleme üzerine değil. Siz herhangi bir konuyla ilgili sosyal bilimsel manada ve sosyal bilimler alanına ilişkin ezberi çok önemsediğinizde bunda öğrenmeyle ilgili yaşantı temelli bir gerçeklikten söz edebilir miyiz? Bu tartışmalı. Çünkü bugün hani yapay zeka ile de ilgili tartışmalar var ya, papağanlaştırma, papağanlaştığımız zaman düşünüyor oluyor muyuz sorusu üzerinden gidebiliriz. O yüzden bilgi inşa etme süreçlerini Vygotsky vurguluyor. Öğrencilerin gelişimsel yönünü ve herhangi bir konuyla ilgili üretken, oluşturmacı bir zihinle herhangi bir nesneyi, konuyu, içeriği yapılandırmasını önemsiyor. Bu hani bizim Türkiye açısından da özellikle bir dönem öne çıkan yapılandırmacı kuramın arka planı da aslında buna dayanabilir. Öğrencilerin öğrenme sürecinde etkin özneler olduğunu oldukça önemsiyor. Bilgiyi dönüştüren, ilişki kuran kişinin de birey olması gerektiğini savunuyor. Aslında bunların hepsi günümüzdeki çocuğa yönelik, öğrenmeye yönelik yaklaşımların temeli. Ama
Evet, yani Vygotsky'nin ismini anmasak bile aslında kuramından birçok hususu anıyor oluyoruz çoğunlukla.
evet, bu da bizim şöyle eksikliğimiz, tasnifçi bir anlayışa sahip olduğumuz için ve bu bilim insanları da detaylı tanımadan bazı uygulamalara girişebiliyoruz çoğu zaman. Çünkü arka planını bildiğimizde belki daha başka alanlara yönelebiliriz. Burada öğretmenin rolüne ilişkin de Vygotsky'nin görüşleri bulunmakta. Öğrenciyle birlikte öğrenen ve ona rehberlik eden bir role öğretmeni konumlandırıyor ve gerçek öğretmenin ve öğrenmenin öğrenciyle işbirliği sonucu olabildiğini ortaya koyuyor ve son olarak da her öğrencinin gelişimsel ve bireysel farklılıkları olduğuna inanıyor ve öğretimin de bu çeşitlilikle yapılandırılmasını önemsiyor. Aslında Yani 2025 yılının gündemi de aslında 100 yıl önceki gündemle benzer. Burada eğitimin pek çok açıdan bireyi öne çıkarması ve bireyin kendi içerisinde inşa sürecindeki arka planlarına oldukça önem veriyor Vygotsky.
Hocam burada şey de aslında çok kıymetli. Demin bahsettiğiniz aslında çok erken yaşta vefat etmiş bir teorisyen ve aslında alanda çok daha baskın bazı isimlerden daha sonra anılan da bir teorisyen. Bununla birlikte düşündüğümüz zaman Vygotsky neden bu kadar geç bizlerin gündemine girdi? Yani gerek kendi ülkesinde gerek dünyada. Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz hocam?
Aslında bu soru çok önemli bir soru. Vygotsky yani geç keşfedilmiş bir bilim insanı. Bunun az önce bahsettiğimiz düşünceler işte Türkiye'nin eğitim tartışmalarında yakın zamanlarda çok baskın olarak gündeme gelen konular ama kişi daha önce bu görüşlerini beyan etmiş. Tabii geç keşfedilmesi bir merak uyandırıcı bir soru ama bunu onun dünya görüşüne bağlamak gerekebilir. Dünyada işte konjonktürel manada işte kendisine yaşadığı yer Rusya, kendisi Marksist bir insan. Soğuk Savaş döneminde bunun eserleri daha çok bir araya getirilerek yayınlanıyor ve henüz İngilizceye çevrilmemiş. Temel problemlerden biri o. Bir de yani Vygotsky yalnızca psikoloji değil, eğitim, sanat, dil, felsefede de düşünce üreten bir profil. Bu yönüyle öğrenmeyi pek çok açıdan açıklamaya çalışan bir kişi ama şunu da değinmemiz gerekiyor. Uzunca yıllar susturulmuş Vygotsky. Bunun temel sebebi de kendi görüşleriyle alakalı. Örneğin mesela çok çarpıcı bir örnek, Pedagojik Psikoloji metni 1926'da yayınlanıyor ama daha sonra yasaklanıyor. Hatta bu konuyla ilgili kendisinin çalışmalarını çok detaylı ve titizlikle inceleyen Davidov'a göre 1988'e kadar bu kitabı okumak isteyenler Moskova'daki tek bir kütüphaneye gitmek zorunda ve gizli polisten izin almak zorunda. Bu oldukça önemli bir sansür bence ve kişinin geç tanınmasıyla ilgili önemli bir bariyer. Vygotsky'nin eserleri yani çok çok yeni aslında sayılabilir. Yani Türkiye'de de tercümeleri çok yakın zamanlarda temel eserleri tercüme edildi. Burada da şöyle mesela Piaget ile karşılaştırdığım zaman Piaget'in Türkçe'ye tercüme edilen eser sayısıyla Vygotsky'ninkilere karşılaştırılabilir. Bunu konjonktürel manada o dönemde Fransızcanın çok baskın bir dil olmasına da bağlayabilirsiniz. Başka başka parametrelere de bağlayabilirsiniz. O yüzden geç keşfedilmesinin sebeplerinden bir tanesi onun dünyaya ilişkin ve siyasi meselelere ilişkin görüşleriyle çok yakından ilişkili olabilir. Yani buradan şunu da çıkartabiliriz. Bilim yalnızca kendi başına bilim değil.
<chuckles> Aslında çok daha çeşitli değişkenler tarafından gerçekten hem şekillendiriliyor hem de yönetiliyor diyebiliriz o zaman.
Tabii tabii dominant unsurlar var, baskın unsurlar var. Günümüzde de bilim dünyasının baskın bir dili var, baskın yayınları var, baskın yayıncıları var gibi. Yani Filtrelemelerin pek çok farklı yönleri olabilir. Bunu hem sizin kendi ülkenizde yapabilir, Vygotsky'nin örneğinde olduğu gibi kendi eserlerinin uzunca yıllar filtrelere maruz kalması ve sansürlenmesi gerçekliği bunu bize gösteriyor.
Gerek filtreleme ve sansürleme, gerek erken vefat etmiş olması ve eserlerinin ölümünden sonra yayınlanması gibi hususlar aslında bahsettiğiniz temel kaynaktan değil, hep ikincil kaynaklardan Vygotsky'yi öğrenmemiz gibi bir sonucu da doğuruyor anladığım kadarıyla. Buradan yola çıkarak şeyi de isterim. Siz eğitimle ilgili 5 temel ilke saydınız ama bunların dışında Vygotsky'yi anlamak için bilmemiz gereken onun kritik kavramları, belki de hani o çevirilerin ve belki de ondan gelen yanlış bilgilerin ötesine geçebilmemiz için bilmemiz gereken hususlar neler hocam Vygotsky ile ilgili?
Ya çevirilerin yanlışlığına ilişkin benim bir şey demem çok doğru olmayabilir ancak Vygotsky'yi öne çıkartan çeşitli kavramlardan söz etmek mümkün. İşte buna kültürel, tarihsel gelişim kuramı oldukça önemli. Çünkü insanın hem kişilik gelişimi, hem mesleki gelişimi, hem sosyal gelişim bağlamında pek çok psikolojik örüntülerle birlikte gelişim gösterebiliyor ve etkileniyor ve etkiliyor. Yani kişiyi inşa eden unsurlar pek çok farklı kanallardan gelebilir ama sosyokültürel, tarihsel gelişim bağlamında kolektif karakter kavramı oldukça önemli. Burada etkileşimi ciddi manada önemsiyor. Kişisel olarak da etkileşimin olmadığı bir öğrenme içeriğinde çok bir yapılandırmasının olabileceğini de söylemek mümkün değil. Çünkü başta da söyledim, papağanlaştırıcı etki. Siz herhangi bir konuyla ilgili size yöneltilen soruları içselleştirmeden yanıtladığınızda bu sizde bir hikmete dönüşmüyor. Yani sadece cevap vermiş oluyorsunuz ve içselleştirmiş olmuyorsunuz. Kişilik de izole bir bireyin içerisinde değil, başkalarıyla kurulan ilişkide ortaya çıkıyor ve etkileşimde ortaya çıkıyor. Bu manada bireyin hem iç dünyasının dış dünyayla teması oldukça önemli. Bir de Vygotsky'ye göre öğrenme kişinin yalnız başına gerçekleştirdiği bir süreç değil. Burada kendisinin kullandığı temel kavramlardan bir tanesi scaffolding, folding kavramı. İşte bunu bilişsel iskele olarak, bilişsel yapı olarak çevirebiliyoruz. Buradan rehberlik edenden bağımsız edinilen öğrenmeler de öne çıkıyor. Birisi rehberlik edebilir ama onu rehberlik ettiğiyle sınırlı kalırsanız, kendinizden bir şeyler katarak onun üzerine çıkmazsanız bu sizin özümsediğiniz ve içselleştirdiğiniz anlamına gelmiyor. Bu içselleştirme kavramı da Vygotsky için önemli. İçselleştirerek ve kişinin etkileşimle birlikte edindiği bilgiyi, becerileri yansıtması, bunda diller, dil imkanları, semboller ve kültürel araçlarla ortaya koyması oldukça önemli. Vygotsky'nin bir diğer kavramı da yakınsak gelişim alanı. Az önce bahsettiğim ve sizin de bahsettiğiniz bu kavramların tercümeleri çoğu zaman ya da tanımları Vygotsky'den sonra Vygotsky'ye atfen ve Vygotsky'nin çeşitli ortamlarda, platformlardaki yansıttığı düşüncelerine bağlı olarak gerçekleştiriyor. Burada yakınsak gelişim alanı bağlamında da scaffolding'den bahsedilebilir ama burada kişinin, yani öğrenenin yalnızca öğretmen müdahalesi ve rehberliğiyle ilgili değil, kişisel manada da içselleştirme ve kendisine ait bir özümseme sürece dahil etmesiyle ortaya çıkarabileceğini düşünüyor.
Zaten Vygotsky dediğimizde sanırım aklımıza gelen en temel kavramlar da en böyle karakteristik hususlar da bu iki husus oluyor hocam. Burada şu kısmı bana her zaman öğrencilik yıllarımdan beri çok yakın gelmiştir Vygotsky'de. Aslında bizim geleneksel kültürel anlamda bağ kurabileceğimiz çok fazla unsur var teorisinin içerisinde. Buradan yola çıkarak ben şunu merak ediyorum. Biz bu seride hep şunu da konuşmayı önemsiyoruz. Bu teoriyi alıp sınıfında kullanabilmesi için bir öğretmenin bunun anlamlı olabilmesini umut ediyoruz. O yüzden şunu merak ediyorum. Vygotsky'den bir öğretmen ne alabilir? Yani onun teorisi sınıfa nasıl yansıyabilir hocam?
Öğrenme süreçlerinde Vygotsky'den sonra da ortaya çıkan kavramlar ve kuramlar var. Mesela bu kavramlardan bir tanesi otantik öğrenme. Yani otantik öğrenmede öğrencilerin doğal süreçlerle, daha böyle yapay unsurlarla değil de doğrudan hayatla temas edebilecekleri öğrenmelere böyle ölçme ve değerlendirme araçlarıyla değerlendirmesi dayanan bir sistem. Burada öğretmenin Vygotsky'den yapabileceği temel çıkarım şu ki bu öğretmen eğitimlerinde de çok söylenir. Sosyal bağlam içerisinde öğrenciyi değerlendirmek, öğrencinin sosyal bağlamının içerisinde ne giriyor?
Doğru.
Ailesinin özellikleri giriyor, kendi dilsel gelişimi giriyor, kültürel gelişimi giriyor ve bunların hepsi öğrencinin sosyoekonomik şartları giriyor. Bunların hepsi farklı farklı değişkenler. Sosyal bağlamı içerisinde hem de çocuğun bulunduğu kültürel yapı bağlamında kavramlara yükledikleri anlamlar özellikle diller ve semboller anlamında farklı olabiliyor. Bu hem öğrenmenin farklılaştırılması ve yerelde de öğrencinin içselleştirebilmesine imkan sağlayıcı bir yapıya dönüşürse öğretmen olarak akademisyenlik ve eğitim öğretim faaliyetini sunan insanlar olarak kişilere standart kalıplar içerisinde değil de onların sosyal bağlamları içerisinde konuları, kavramları nasıl yapılandırdıklarını anlamamıza imkan sağlayacak bir kavram seti sunuyor. Bu bağlamda oldukça önemli ve bağlantısallık ve sosyal gelişimi önemsiyor bize. Akademik aktarımlarımız çoğu zaman kalıcı olamayabiliyor. Çünkü orada bir papağanlaşma süreci meydana geliyor. Bilginin diller ve semboller aracılığıyla ve kültür aracılığıyla yeniden üretimi açısından da Vygotsky'yi değerlendirmek, gündemimize almak gerekiyor. Dediğim gibi yani bizim güncel olarak kullandığımız kavramların tarihsel arka planı, kavramın tarihsel seyrini de biraz arkeolojik kazı yaparak incelememiz, derinleşmemiz açısından önemli. Bu tür profillere ve bu profillerin kavramlarını salt, tasnifçi bir yapıyla işte Piaget şudur, dil gelişimi budur, ahlaki gelişim evreleri budur. Vygotsky sosyal kültürel anlamda bunu savunuyor. Bunları indirgemeci bir yaklaşımla ele almak kişileri tanıma açısından oldukça sınırlayıcı olabilir.
Evet, aslında bir adım öteye gidip oradaki bakış açısı farklılığını, belki arka plandaki kültürel, tarihsel farklılığı görmek Belki de bunları hem sınıfa hem kendi pratiklerimize daha rahat adapte edebilmek için de kıymetli olabilir diye anlıyorum. Buradan yola çıkarak hocam ilk serinin ilk podcast'inde Sümeyra hocamıza şunu konuşmuştuk. Manevi gelişim bağlamında Piaget'yi konuşmuş ve eğitimdeki o Piaget çıkmazı açmazı dediğimiz hususa değinmiştik. Buradan yola çıkarak kapatırken toparlayabilmek için de şunu yapalım isterim. Vygotsky ile Piaget'in kuramlarının en temel benzerlikleri, farklılıkları aslında sadece bir ezber mantıkla onda bu vardır, şu yoktur gibi değil. Bunun yanında bir bakış açısı olarak bu iki teorisyenin nelerden bahsettiği, nasıl bir bakış açısıyla teorilerini inşa ettiğine odaklanacak olsak neler söylemek istersiniz?
Burada işte yine Vygotsky'nin kendi kuramından hareketle konuşmak gerekebilir. Biri Avrupa ekolü, biri daha doğuda ve dönemde, ilgili dönemde çatışan ülkelerin düşünürleri aslında ve düşünen bilim insanları. Bunların bireyi ele alışları, biri kolektiften bahsediyor, biri bireyden, bireyi daha çok öne çıkartıyor. Yani bu hani buna indirgenemeyebilir ama konjonktür ve sosyal bağlama içerisinde değerlendirdiğimiz zaman biri birilerinden farklı. Ama sorun şu, Türkiye'nin eğitim camiasının bu iki eğitim kuramcısını, ya bunlar eğitim kuramcıların olarak da indirgemek de doğru olmayabilir. Çünkü eğitimin dışında da gelişimsel manada ortaya koydukları çeşitli düşünceler, uygulamalar bulunmakta. Bu açıdan baktığımız zaman da bu profilleri karşılaştırırken kendi sosyal, tarihsel, kültürel arka planlarıyla değerlendirmek lazım. Yani biz bireyi mi çok ön plana çıkartacağız, bireyin içsel deneyimlerini mi ön plana çıkartacağız, kolektif olarak edindiklerini, etkileşimlerini mi ortaya çıkacak? Aslında temelde bu ikisi birbiriyle farklı kanallarda ortaya çıkıyor. Şimdi Türkiye gündemine baktığımız zaman Türkiye'nin kendi eğitim pratiği bağlamında işte bireyi mi ön plana çıkartıyor, toplumu mu ön plana çıkartıyor, dayanışmayı mı ön plana çıkartıyor, rekabeti mi ön plana çıkartıyor? Bu bağlamda bir tartışma mecrası ortaya koymak gerekir ve ekosistem bağlamında dediğim gibi ve sosyal bağlam içerisinde bu profillerin detaylı bir arkeolojik kazısını yapmak gerekebilir. Diğer taraftan da kendi arkeolojik kazımızı yapmamız gerekebiliyor. Bilgi birikimli ilerleyen bir süreç ve herhangi bir kavramın tarihsel arka planını ortaya koymadan almak çok sağlıklı olmayabilir. Son olarak şunları söylemek isterim. Yani bugünümüzde de hiç kimse saf çekirdek ailesinin etkisiyle büyümüyor.
<chuckles> Tabii.
Ekranlar var burada. Farklı etkilendiğimiz mecralar var. Diğer taraftan da küresel bir köyde yaşıyoruz. Bunun da etkileri bulunmakta. Çocuğun nasıl öğrendiğiyle ilgili de hangi araçlarla öğrendiğine ilişkin de pek çok araştırma var. Ya daha detaylı olarak çocuk kimlerle, hangi araçlarla öğreniyor, dayanışmacı mı öğreniyor, bireysel mi öğreniyor? Bu konulara bakmamız gerekiyor ve eğitim artık sadece bireysel başarı ya da içerik aktarımı üzerinden tartışmak değil de çeşitliliği yönetmek, toplumsal arka planını anlamak aslında Çocuğun kendi gerçekliğiyle yüzleştirerek bu eğitimi tasarlamak ve dizayn etmek gerekebilir. Çünkü bu bir yolculuk. Bu yolculukta da biz kendimizle başlattığımız bir süreci yaşamıyoruz. Yani anne babamızla doğduğumuz anda fabrika ayarları yüklenmiş, kısmen yüklendiği durumlar oluyor ama sıfır kutusunda da değiliz.
Tabii.
İşte bu tarihsel arka planı ve ülkelerin kendi gerçeklikleri ve hedefleriyle birlikte düşünmemize imkan sağlıyor aslında Vygotsky. Hem kendi deneyimi bağlamında hem de bizlere sundukları bağlamında.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. Aslında Vygotsky ile ilgili hem öğrencilere hem eğitimcilere geniş bir bakış açısı sunmuş oldunuz. Aslında süreçte daha podcast'ten önce paylaştığınız kaynaklarla benim için de ayrıca yeni öğrendiğim ve ilgi duyduğum bazı hususlar olmuştu. Bu noktada katılımcılarımıza, dinleyicilerimize daha doğrusu daha ileri okumalar yapmak isterlerse önerebileceğiniz kaynaklar olur mu hocam?
Tabii ki bu konuyla ilgili en temel eserlerden bir tanesi Harry Daniels'ın Vygotsky and Pedagogy kitabını öneririm. Kitap Vygotsky ile ilgili ya epeyce kapsamlı bir içerik sunuyor. 2001 yılında yayınlanmış bir eser. Tabii halihazırda Vygotsky üzerine düşünceler üretilmeye devam ediyor. Yani bu konuyla ilgili hem kendi ülkesinden hem farklı ülkelerden insanların, akademisyenlerin, düşünürlerin ilgileri devam ediyor. Gillen'in Vygotsky'nin versiyonları makalesini önerebilirim. British Journal of Educational Studies dergisinde yayınlanmış bir makale. Davidoff'un bir Rus o, Vygotsky'nin eğitim teorisi ve etkileri hem araştırma süreçlerine hem pratiklere etkisi makalesi oldukça önemli. Bu az önce bahsettiğim kitapta temelde ona dayanıyor çünkü yani bir Rusya gerçekliği üzerinden ve bir Rusça'ya hakim bir bilim insanı üzerinden Vygotsky'nin analizini yapıyor ve bu makale 1995 yılında yayınlanmış ama güncelliğini hala koruduğunu düşünüyoruz ki biz hani İngilizceden öğrenmeye çalışıyoruz. Kişi Rusya'da bizzat o iklimde, kültürde yaşayan birisi. Yani aslında son olarak da söylemek istediğim husus şu: herhangi bir bilim insanının görüşlerini ele alırken gerçekten onun arka planına bakmamız gerekiyor. Sosyal, tarihsel gerçekliğine bakmamız gerekiyor. Aksi takdirde biz onu özümsediğimizi düşündüğümüz düşünceleri dokusal anlamda doku uyuşmazlığına sebep olabilir. Yani tanımadığımız, belki gençliğinde yazdığı bir makaleyi orta yaşlılığında ya da olgunluğunda tam tersini savunuyor olabilir. O yüzden bu arka planlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ben de bu fırsatı bana sunduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Estağfurullah hocam. Ben bahsetmiş olduğunuz kaynakları da açıklamaya ekleriz diye umuyorum. Tüm katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümümüze kadar hoşça kalın diyelim. Görüşmek dileğiyle.